Hoşça kal sevdamın asi çocuğu. Ben seni yarınlarda sevmeye devam edeceğim. Hoşça kal gençliğimin suçsuz katili. Ben seninle bir ömür seni sensiz seveceğim. Hoşça kal ömrümü alt üst edenim. Ben seni görmedim varsay, bilmedim varsay, sevmedim varsay. Hoşça kal papatyaların son yaprağı. Sen benim aldanmışlığıma say, gençliğime say, toyluğuma say. Seninle hep çocuk kalmama say. Hoşça kal kurutamadığım kırmızı gülüm. Sen sevdamı al kanlara boyadın. Renkleri sevdiğime say, acılarıma say, yaşanmışlığıma say. Hoşça kal aldanmışlığım. Ben sana niyet ettim. Sen de onu ebediyete say. Ebediyete say.